Toplum kuruluşları, üniversitelerimizin değerli öğretim görevlileri.
İklim değişikliğinin sonuçları artık daha çok dile getirildiği günlerden geçiyoruz. Fosil yakıt kullanımı, yeşil alanların yok edilmesi ve betonlaşma kentimizin ısısını her gün biraz daha artırıyor. Kuraklık ve su kıtlığı gibi sorunların hepimizin gündelik yaşamımızda deneyimlediğimiz ve hissettiğimiz bir gerçeklik olmaya devam ediyor. Siz değerli katılımcılarla düzenlediğimiz bu çalıştayda Seyhan'ın iklim adaletiyle olan imtihanı ve mevcut durumu ele alıp yerel ve uygulanabilir çözümler bulmayı tartışmayı hedefliyoruz. Seyhan'ın iklim kriziyle mücadelede dirençli ve sürdürülebilir bir kenti nasıl yaratabiliriz göreviyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. İklim adaletini sosyal adaletin ilkeleriyle bütünleştirilerek daha kapsayıcı, daha sürdürülebilir bir kent yaratmayı hedefliyoruz ve politik anlayışımızın, hizmet anlayışımızın temelinde bu anlayış oluşturuyor. Bu yolda ilerleyerek yenilenebilir enerji kaynaklarını devreye sokan, yeşile bürünmüş bir kent vizyonuyla daha yaşanabilir bir Seyhan'ı yaratmak bizim temel mottomuz ve davamızdır.
Bizden beklentilerinizi, yani burada her biriniz ayrı e, sektörlerden geliyorsunuz.
Bir e, şeye sokan e,
İlçemizin karşı karşıya kaldığı deprem riski, yangın, salgınlar gibi afetler karşısında yerel dirençliliği güçlü bir Seyhan'ı yaratmak ortak hedefimiz olacaktır. Ve bunu biz kendimize bir görev olarak kabul ediyor ve bu bilinçle hizmetlerimizi planlıyoruz. Yerel dirençliliği sürdürebilmek için tarım alanlarımızın tekrar üretime katılması ve tarımdan geçinen Seyhanlılara daha fazla destek sağlayarak döngüsel ekonomi ve üç gücü için başlatılan çalışmaları da sürdürmeyi planlıyoruz. İklim uyumuyla ilgili politikalarımızı oluşturmak adına iklim değişikliği eylem planını sizlerle birlikte hazırlamayı düşünüyoruz. Burada belirlenen konular ve hususların sonuna kadar takipçisi olacağımızdan hiç şüpheniz olmasın. Daha yeşil, daha kapsayıcı ve daha adil bir Seyhan'ı hep birlikte yaratalım, verimli olmasını diliyorum çalıştayımızın. Teşekkür ediyorum.